Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Umarım huzurunuz ve sağlığınız yerindedir. Vatandaşlarımız özellikle son bir yılda çok ciddi ekonomik sıkıntı içerisinde. Bu sıkıntılı süreçte özellikle her alanda kendini gösteren pahalılık, kiralardaki ciddi artış nedeniyle birçok vatandaşımız maalesef ki kredi çekmeye ve faizle borç almaya yönelmiş durumda. Kredi çekilmesini kesinlikle tasvip etmesem de kredi borçlarını ödeyememeniz durumunda neler olacağını, evinize icra gelir mi? Efendim hapis cezasıyla karşılaşır mısınız? Detaylıca anlatacağım. Günlük hayatta karşılaşabileceğin her türlü hukuki sıkıntılar karşısında avukat gibi düşünebilmen için sizlere bunları anlatıyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Öncelikle şu bilgiyi sana vereyim. Türkiye'de kredi, senet, fatura gibi borçlarınızı ödemediğiniz için hiçbir şekilde hapis cezası almazsın. Banka sana güvenerek kredi verdi. Kredi verirken de taşınmazına ipotek koymadı. İpotek niye konulur? Borcunu ödeyeceğine dair bir güvence olarak bankaya dersin ki eğer ödemezsem evim var, onu sattırıp alacağını alırsın. Ama banka senden böyle bir ipotek de istemedi. Krediyi verdi. Sen bu krediyi ödemezsen başına neler gelir? Banka öncelikle seni icraya verir. İcra takibi başlar, evine icra kağıdı gelir. Senin gidip icra dairesine mal beyanı vermen gerek. Nedir bu mal beyanı? Yani üzerinde hiçbir mal yok şeklinde yazı yazıp icra dairesine vereceksin. Bu çok önemli, sakın unutma. Akabinde evine icraya gelirler. İcraya geldiklerinde evinde haczedilebilecek mal yoksa hiçbir şey alamazlar. Evine hacze geldiklerinde neler haczedilebilir? Ne yapmalısın? Şu yukarıya linkini koyarım arkadaşlar. O videomuzda Boğaz manzarasının da yanında detaylıca bu konuyu anlattım. O video çok önemli. Muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Eve geldiler. Haczedilebilecek mal yok. Sigortalı bir işte de çalışmıyorsun. Maaşından da kesinti yapılamaz. Üzerine kayıtlı ev, araba da yok. Banka hesaplarında da para yok. Maalesef ki banka bu aşamada hiçbir şey yapamaz. Sizden borcu alması hukuken mümkün değil. Ne kadar borcun olursa olsun borç nedeniyle hapis cezasının olmadığını da söylemiştim. Peki şimdi banka ne yapacak? Krediyi verdi, geri alamadı. Çok büyük bir zararda. Banka parayı artık tahsil edemeyeceğini kesin olarak anladıktan sonra varlık yönetim şirketlerine bu borcu satar. Yani senin bankaya misalen 50.000 TL borcun var. Banka 5-10.000 TL'ye bu alacağını devreder. Varlık yönetim şirketleri sana ulaşır ve 50.000 TL'lik borcunu seninle pazarlık yapıp yani çok çok düşük miktarları ödetmeye çalışırlar. Sana ödenmeyen bir kredi borcu sonrası neler yaşanacağını anlattım. Bunları size borcunuzu ödemekten nasıl kaçabilirsiniz diye de anlatmadım. Borcunuza sadık olun. Aksi halde İnsan kendi vicdanından kaçamaz arkadaşlar ve nedenli karaktersiz bir insan olduğunu kendi bilir. Lakin hayatın kime ne getireceği de bilinmez. Hepimiz veya sevdiklerimiz her an ciddi bir ekonomik sıkıntıyla karşılaşabiliriz. Bir yanlış yapıp kredi çektiysen ve ödemediysen baştan sona genel olarak bunlarla karşılaşacaksın. Umarım anlamışsındır. Yorumlara düşüncelerinizi, katkılarınızı muhakkak yazmanızı bekliyorum.
Bu videoları izledikçe hepimiz avukat gibi düşünüp günlük hayatta başımıza gelebilecek sorunları ve tüm haklarımızı bileceğiz arkadaşlar. Daha çok konuşacağımız mesele var. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Huzurla kalın.